Güz geldi mi göçüp gidiyorsun buralardan. Mahzun kalıyor kalbim ve gözlerim. Sen sevgileri ve yolları hatırlatıyorsun bana. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Ömrüm oldukça ardından geleceğim. Bir yamalı yelkenden sular damlayacak. Veya gemici şarkıları söyleyeceğim bir şilepte. Merhaba rüzgar diyeceğim. Merhaba maden kömürü. Verin elinizi, kahve kokulu sahilleri. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Cümle sevgilere, tekrar buluşmak üzere. Veda ormanlar, deniz çiçekleri, yunuslar. Vatanım tuz biber gibi kalbimde ama bu sevda başka sevda. Hiçbir zaman dersiz kalmadı gönlüm. Bir çift gözden, bir yapraktan, bir kuştan. Daima daha taze, daima yeni baştan. Bir gün bırakmayacağım peşini Sen nereye ben oraya Adım adım insan sevdikçe iyileşiyor Artık anladım Bilmem nerelere gidersin gönlünce Hangi medar şehrinde bir akşam vakti Gürültülü sokaklar, evler, iri kuşlar Çıplak kadınlar arpa döver taş havanlarda Bir pencereden ansızın bir hazin şarkı başlar bir basık meyhanedir köşedeki, kemerli. Yol boyunca keşkil uzatırsız ka çocuklar. Trahomlu ve sıtmalı bir viski içerim. Sahilde zencefilli yüklü gemiler uyuklar. Nedenmişse yalan hayat için. İşte o, yaşandığı gibi sokaklarda. Cümle geçmişimizi azız bileceğim. Turna, bir gün bırakmayacağım seni. Yaşamak ve sevmek için ardarda ömrüm oldukça peşinden geleceğim.